Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi 14 Mayıs'ta 3. Lig'de 2025 ila 2026 sezonu futbolcu uygunluğu kriterlerini açıkladı. Devrim niteliğindeki karar sonrası deyim yerindeyse yer yerinden oynadı. Profesyonel Futbolcular Derneği, TFF Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu ile görüşmek için 300 civarında futbolcuyla TFF'ye çıkarma yaptı. Ancak şu ana kadar herhangi bir taviz verilmedi. Peki neydi TFF'nin açıkladığı bu karar? Federasyonun açıkladığı karar aynen şöyle: A takım listesi en fazla 25 amatör veya profesyonel futbolcudan oluşur. 25 kişilik A takım listesinde 1 Ocak 2001 ve daha sonra doğmuş en az 20 amatör veya profesyonel futbolcunun yazılması zorunludur. Yani 25 yaş üzerinde sadece 5 futbolcu kadroda yer alabilecek. TFF sözleşmesi devam eden futbolcular için de, önceki sezonlarda sözleşme imzalayan ve TFF 3. Ligde bulunan kulüplere tescil edilen 31 Aralık 2000 ve daha önce doğmuş futbolcu sayısının 5'ten fazla olması halinde bu futbolcular sözleşme sürelerinin sonuna kadar müktesep hakları sebebiyle 25 kişilik A takım listesi artırılmak suretiyle yazılabilirler, diye lütufta bulunmuş. Yani sözleşmesi devam eden 25 yaş üzerindeki futbolcular kadro sayısı artırılarak takımlarında devam edebilecek. Peki sahaya çıkabilecekler mi? Yönetmeliğin 4. maddesinin C bendi konuya, müsabaka isim listesine 31 Aralık 2000 ve daha önce doğmuş, müktesep haktan faydalanan futbolcular da dahil olmak üzere en fazla 5 futbolcu yazılabilir, diyerek noktayı koymuş. Örnekleyecek olursak, elinde 25 yaş üzeri sözleşmesi devam eden 10 futbolcusu olan bir takım kadrosunu 30 kişiye yükseltecek, fakat 21 kişilik maç kadrosuna 25 yaş üzeri sadece 5 isim yazabilecek. Ben alınan karar üzerine geçen sezon 3. Ligde durum neymiş diye araştırdım. 64 takımın mücadele ettiği ligde, Bursaspor'un şampiyon çıktığı 1. grupta hiçbir takım kritere uymazken, 2. grupta 2, 3. grupta 1, 4. grupta 2 olmak üzere sadece 5 takım yeni kritere uygunmuş. Bu 5 takımın 3'ü ise küme düşmüş. Toplam 320 olması gereken 25 yaş üzeri futbolcu sayısı tam 703. Yani bu kritere göre önümüzdeki sezon sayıların aynı civarda olacağını öngörürsek 383 futbolcuya işsiz kalacak ya da kadro dışı. Geçtiğimiz sezon kritere uyan, bu sezon ise kriter dışı kalacak 2000 doğumluları saymıyorum bile. Tabii talibi olan 2. Lig E'de gidebilir. Ancak orada da kadro 25 ile sınırlı olacağı için her çıkan futbolcu başka bir futbolcuyu dışarı atar.
Bir bölümü de bölgesel amatör ligde yer edinmeye çalışır. Bakın ben de 3. Lig in daha çok yetiştirici bir lig olmasını isteyenlerdenim. Ancak böylesi radikal bir karar bu şekilde keskin alınmaz. Bursaspor'un kadrosunda 25 yaş üzeri tam 16 futbolcu yer aldı geride bıraktığımız sezonda. Yani kural geçerli olsaydı şampiyonluğu getiren 11 futbolcu transfer edilemeyecekti. Neyse ki Timsah tam zamanında kendini 2. Lige atmış. Peki alternatif ne olabilirdi? Bir kere 25 yaş kriter koymak için fazlasıyla genç bir yaş. Bunun yerine 30 yaş üzeri şu kadar, 25 ila 30 yaş arası şu kadar futbolcu bulundurulabilir şeklinde daha yapıcı bir karar alınabilirdi. Ya da bu sezon 10, gelecek sezon 8, sonraki sezonlarda birer ikişer indirerek hedeflenen sayıya ulaşılabilirdi. Bunları beğenmediniz mi? O zaman 25 yaş üzeri 6. futbolcu için şu kadar, 7. futbolcu için şu kadar, üste eklenen her futbolcu için artarak bir bedel alınır ve teşvik havuzuna konulup, yetiştirici kulüplere belirli kriterler içerisinde dağıtılabilir. Böylece üst ligleri hedefleyen takımlara bedeli karşılığında imkan tanınabilir. Yani istenilirse pekala orta yol bulunabilir. Fakat geçen sezon kriter dışı 16 ila 17 futbolcu kadrolarda yer almışken ve sen bir anda 11 ila 12 futbolcunu yolla ya da tribünde para kazansınlar diyorsun. Bunun Türk futboluna ne gibi bir katkısı olacak anlamış değilim. Bakın 2 gün önce yüzlerce futbolcu kapınıza dayanıp çözüm istediler. Bunları görmezden gelmeyin, müzakere edin. Mutlaka ortak bir yol bulunur. Öyle, ben yaptım oldu denilerek ülke futbolu yönetilemez. Yoksa gücünüz Süper Lig'dekilere yetmiyor. Siz de acısını 3. Ligden mi çıkarıyorsunuz? Unutmayın, altınız bataklıksa üstte çiçek yetişmez.